Arkadaşlar merhaba herkese. Yeni bir gün sonu, yeni bir video ile karşınızdayım. Maalesef borsa bu aralar sancılı, sıkıntılı bir süreçten geçiyor ve insanımız da, yatırımcımız da bu süreçte birazcık yıpranıyor. Seans zamanlarında Twitter olabildiğince takip etmeye çalışıyorum. Yapılan yorumlar, insanların bakış açısı veya çeşitli farklı bakış açılarındaki analizlere göz atmaya çalışıyorum. Ama genel olarak çok fazla olumsuz bir havanın, bu olumsuz hava normal fakat böyle öldük, bittik, içinden çıkılamaz bir cenderenin içine düştük havasında olan bir kitle var. Bu videoyu o kitle için çekiyorum aslında. Yani bu işin, borsanın, finansal piyasaların aslında teknik analizden ziyade psikolojiyle alt edilebilecek bir alan olduğunu anlamanız için çekiyorum bu videoyu. Kısaca birazcık kendi tecrübelerimden ve işin psikolojik kısmından bahsedeceğim. Şimdi tam bu noktada ben, önceki ben olsaydım videoyu kapatırdım. Çünkü ben de ilk olarak bu finansal piyasalara girdiğimde işin psikoloji boyutundan bahseden kişiler çıktığı zaman karşıma açıkçası böyle tırnak içinde kafa ütüleme deyip o videoyu kapatıyordum ve price action videoları açıyordum. Teknik analiz, formasyonlar, harmonikler, bunları açıp işin teknik boyutunu irdelemek, öğrenmek istiyordum. Çünkü bence o daha önemliydi. Bildikten sonra işin psikoloji boyutunun ne kadar önemli olabileceğini çok fazla idrak edememiştim o zamanlar. Ta ki birkaç acı tecrübeden sonra aslında bunu söyleyen üstadların ne kadar da haklı olduğunu görmüş oldum. Dilerim ki siz bu acı tecrübeleri yaşamadan psikolojinin önemini kavrayın. Ben de ulaşabildiğim kitleye bunu anlatmak istiyorum. O sebeple e, henüz ikinci dakika dolarken şunu söylemek istiyorum. Tüm teknik analiz videolarım bir yana e, psikolojiden bahsedeceğim bu videonun apayrı bir önemi var. Buna ekstra dikkat ederek dinlemenizi istiyorum ve araştırmalarınızı da lütfen, benim dışındaki araştırmalarınızı, okumalarınızı, izlemelerinizi de lütfen analizle, teknik analizle, bilgiyle sınırlandırmayın ve işin psikolojik boyutuna da odaklanın. Bakın bu gerçekten çok önemli. Çünkü siz ne zaman ki psikolojinizi oturtursunuz, psikolojinizi yönetebilecek hale gelirsiniz, teknik analiz bilginizin faydasını o zaman görmeye başlayacaksınız. Yoksa siz kitapları yalamış yutmuş olun, tüm formasyonlar beyninizin içinde mıh gibi ezberlenmiş olsun. Bunları yönetebilecek bir psikolojiniz yoksa maalesef ki o bilgiler çöp olacaktır, emeğinize de yazık olacaktır arkadaşlar. Şimdi öncelikle ben ne yaşadım? Ondan bahsedeyim. Ben borsaya yeni girdim. dört beş ay, belki altı aylık bir süre olmuştur ben borsaya gireli. Ben asıl olarak kripto sektöründe alım satım yapan bir trader'ım.
E, kriptoya da ilk girdiğim zamanlar açıkçası böyle çok fazla yükselişin olduğu zamanlardı. O dönem az bir meblağ ile girmiştim ve takip ettiğim birkaç insan ne diyorsa onu almıştım. Tabii genelde tepeden girdiğimiz için biz bu coinlere çok fazla içeride kaldık. Ya bir anda çarpı iki, çarpı üç coin bölündü resmen. üçten aldım bire düştü, dörtten aldım ikiye düştü. E ben inanılmaz bir buhrana düştüm burada. Yani hani çok fazla kazanacaktık, hani herkes kazanıyordu. Hani öyle bir şey yokmuş, bunu daha sonradan öğrendim. O, o sebeple o ara gerçekten şu an Twitter'da borsa yatırımcılarının düştüğü o çıkmazın içerisinde ben de düştüm ve bir debelenmeye başladım. Ben buradan nasıl kurtulurum? Ne yapabilirim? Yani illaki bir çıkış yolu vardır. Çünkü gerçekten bu işi çok iyi hakkıyla yapan insanlar var ki bu insanlar bunu yapabiliyorsa bizler de yapabiliriz sonuçta. Birilerinin yapabildiği bir şeyi yapmayı hayal etmekten daha doğal herhangi bir şey yok. Birazcık e, doğru kelime depresyon mu bilmiyorum ama o depresyonun da verdiği böyle insanın içini kemirmesinin, para kaybetmesinin, e, sonuçta hepimiz günde on saat çalışıp belli bir miktarda para kazanabiliyoruz ve bu paranın dakikalar içerisinde, saatler içerisinde eriyip gitmesini görmek yani hepimizi çok üzüyor ki bu da çok doğal, çok normaldir. O sebeple biz zaten e, psikolojiyi yönetmek derken şunu şundan bahsetmiyoruz. Sizin paranız eriyip gitsin, siz buna üzülmeyin kısmında bir psikoloji değil bu. Psikoloji şunu ifade ediyor bizler için. Siz paranızı doğru zamanda doğru yere yatırım yapabilecek şekilde kullanabilmenizi ifade ediyor. Yani bu şöyle, price action'da, price, özür diliyorum, price action'da şöyle bir şey vardır. Siz bir analizi çizersiniz ve fiyatın ayağınıza gelmesini beklersiniz. O fiyatın düşmesini beklersiniz. İşte psikoloji tam da burada devreye giriyor. Örnek vereyim. Ben beşten aldım diyelim bir coin'i. beşten aldım demeyeyim ya da bir coin'in fiyatı beş diyelim. Benim çizimlerime göre benim bunu iki buçuğa düştüğünde almam gerekiyor. Çünkü formasyonlar e, ve benim çizimlerim o coin'in iki buçuktan tepki alması gerektiğini söylüyor. Fakat piyasada her şey uçuyor, kaçıyor, yükseliyor ve o coin'in beşten iki buçuğa düşmesi o an için zor gözüküyor. İşte psikolojiye göre, yani sizin psikolojinizin bunu kaldırabilmesi lazım. O iki buçuğu bekleyebilmesi lazım. Eğer bekleyemezseniz beşten alırsanız dörtten geri satmak zorunda kalırsınız. Psikoloji burada devreye giriyor işte arkadaşlar. Sizin içinizdeki böyle güdülere karşı koruması gerekiyor psikolojinizin. Nerede, nereye gireceğinizi, ne zaman çıkacağınız konusunda çelik gibi bir siniriniz olması gerekiyor. Stop olduğunuz zaman içinizde bir ukde kalmaması gerekiyor. Çünkü bu sizin Sisteminizin bir parçası. Para kaybetmek de sisteminizin bir parçası. Hep kazanamayacaksınız. on işlemin onunda başarılı olamayacaksınız. Bu istisnai olur. Sonraki on işlemin üçünü, üçünde para kaybedersiniz. Bunları masaya yatırıp kabul etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Ya da bir yatırım yaptığınız uzun vadeli altı ayda elli T L'nizin yüz T L olmasını öngörüyorsunuz. Bu yetmiş beş T L ya da yetmiş T L olduğunda hayata küsmeyeceksiniz. Çünkü her hedef belirlendiği zaman içerisinde gelmez, gelemez. Eğer öyle olsa herkes zengin olurdu. Ama sadece psikolojisini yönetebilenler, belli bir stratejisi olanlar, belli bir yöntemle bu işin üzerinde gidenler başarılı oluyor. Yani eğer siz elli T L'nizi yüz T L olana kadar, yani sisteminiz uyacak kadar bir sağlam psikolojiniz varsa beklersiniz. Bu yatırımcı mantığı, bu benim mantığım değil ama yatırımcı mantığı bekler. İyi bir yatırımcıysan beklersin. Ya da daha iyi bir fırsat bulursun, karını alır çıkar, diğer tarafa yatırım yaparsın ama bu seni üzmez ya da geçirdiğin zaman üzülmezsin. Psikolojini sağlam tutarsın. Çünkü ne zaman ki psikolojik olarak çökersen piyasa seni elimine eder. Maalesef ki böyle. Piyasanın içerisinde kalmak istiyorsan algıların açık olacak, psikolojin yerinde olacak. Mesela bugün ekran kıpkırmızı. Yani her hisse düşüyor ve inanılmaz bir düşüş var gerçekten. Yani biraz endeksten de bahsedelim. Ee, anlam veremediğim bir düşüş var şu sıralarda. Ne oluyor? Birileri mi istifa ediyor? Siyasi büyük bir olaylar mı ortaya çıkıyor da bizim haberimiz yok? Yani çok garip düşüşler var gerçekten. yüzde dört, yüzde beş. Sürekli devre kesiciler giriyor devreye. Yani ilginç düşüşler var. Ve her hisse, yani endeks yükselirken de hisseler düşük, endeks düşerken hisseler daha da dibi boyluyor. Bir anlamsız bir ortam da var burada. Bu sebeple ben ekranı kapattım mesela. Öğleden sonra neredeyse akşama kadar, yani seans kapanana kadar ekrana bakmadım. Çünkü baktıkça moralim bozuluyor. Yani bunu ben engelleyemem. Yani psikoloji burada <laughs> benim ekrana baktıkça o harika dememi sağlamıyor. Psikoloji benim burada ekrana bakmamamı sağlıyor. Yani siz de ekrana, ben Twitter'a yazıyorum, bakmayın arkadaşlar diyorum. Çünkü şu an yapacak herhangi bir şey yok. Yani bekleyeceğiz gün kapansın. Gün kapandıktan sonra bakacağız. Yani şu an sizin ekrana bakmanız sizin yalnızca moralinizi bozmanıza neden olacak. Ya da panikle satış yapıp sizin malınızı ucuza kaptırmanıza neden olacak. Başka herhangi bir şey olmayacak yani. Bu bağımlılıktan da bir kurtulmanız lazım. Ve şu soruyu sormanız lazım. Ben kimim? Yani sen kimsin? Sen yatırımcı mısın? Trader mısın? Senin stratejin ne? Ya sen şu olabilirsin bakın. Bu da bir stratejidir. Ben borsayla çok ilgilenmiyorum. Çok öyle benim kafamda biri değil. Ee, Yani benim kafama uyan bir şey değil borsa. Ben attım abi buraya bin lira, işte beş altı ay sonra bakarım. Bu da bir stratejidir kendi içerisinde. Benim, benim bu söylediklerim o adama ithafen değil. Yani o adamı ilgilendirmiyor benim bu söylediklerim. Çünkü o adam borsacı değil. O adam atmış oraya bin lira, çekilmiş kenara, işte unuttuğu bir parası var köşede, bakacak ona ilerleyen zamanlarda. Benim söylediğim, benim gibi, sizin gibi her gün ekrana bakan, her gün hangi hisse nereye gitmiş, yani borsayı, kriptoyu, finansal piyasaları hayatının bir köşesine adapte etmiş. Hatta ben mesela tam zamanlı yapıyorum bu işi. Benim gibi tam zamanlı yapan insanlar için. Biz kendimizi dinç tutmalıyız arkadaşlar. Eğer bu piyasada var olmak istiyorsak kendimizi dinç tutmalıyız ve ne yaptığımızı bilmeliyiz. Yatırım mı yapıyoruz, trade mi ediyoruz? Yani ben kimim sorusunu kendinize sormadıysanız şu zamana kadar, trade stilinizi bu zamana kadar oturtmadıysanız kazandığınız paraları büyük ihtimalle şansa kazanmışsınızdır. Kaybediyorsanız da bu yüzden kaybediyorsunuzdur. Bu benim çıkarımım değil. Yani benim okuduğum birçok üstad, okuduğum ya da izlediğim birçok e, bu işi yani hakkıyla yapan insan söylüyor bunu. Benim çıkarımım değil bunlar. Çünkü diyorlar ki sisteminiz olsun, stratejiniz olsun, ne yaptığınızı bilin. Çünkü ne yaptığınızı bilmiyorsanız bir noktadan sonra bilmediğiniz dehlizler, dehlizlerde boğulacaksınız diyorlar. Bakın çok güzel bir cümle bu. O yüzden sizden ricam, kapatın ekranı, oturun, isterseniz bir kalem kağıt alın, isterseniz Word'u açın, laptopun başına geçin. Bir, biraz yazın yani ben kimim, ne istiyorum? Hangi ölçüde kazanma, hangi ölçüde yatırım yapıp hangi ölçüde kazanmak istiyorum? Günümün ne kadarını buna ayırmak istiyorum? Hedeflerim neler? Her gün ekrana bakmayı psikolojim kaldırabilir mi? Yoksa ben atacağım, haftada bir kere bakacağım, işte günde bir kere bakmakla yetinebileceğim, yetinebilecek miyim? Bu soruları sormanız gerekiyor sizin. Ve ne çeşit bir trader olduğunuza, ne çeşit bir yatırımcı olduğunuza karar vermeniz gerekiyor. Ondan sonra gerisi çok daha rahat gelecektir. Ve şunu da söyleyeyim arkadaşlar, bunu da söylemek istiyorum. Bakın e, grafiği de kullanalım hemen. Son tepemizden itibaren bist yüz yüzde sekiz düşmüş. Yani üç günde, son üç işlem gününde bist yüz yüzde sekiz düşmüş. Arkadaşlar bu hiçbir şey ya. Yani yüzde sekiz düşüş için şu Twitter'da gördüğüm feryat figanı gerçekten anlamlandıramıyorum. Belki kriptodan geldiğim için bu şekildedir. Ee, yani bunu ben bu şekilde karşılıyorumdur. Evet, düşüşün bir anlamı yok belki. Okey, o konularda hepsine katılıyorum. Anlamsız. Ki videonun başına bunu ben söyledim. Fakat olaya totalden kuş bakışı olarak bakarsak yüzde sekiz düşüş bizim bir gün tavan yaparak kurtulabileceğimiz bir düşüş ya. Bunu yani bir gün tavan yapmayalım. iki gün üst üste yüzde dört yapalım ya.
Bundan çok rahat kurtulabiliriz. Lütfen bunlar için kendinizi harap etmeyin. Ya sabırlı olun ya stop kullanın. Yani bunlardan birini kullanmanız lazım. Hiçbir şey yapmayarak yatırımcı olamazsınız. Ya sabırlı olacaksınız ya stop kullanacaksınız. Ve gerçekten bu yüzde sekiz, yüzde on düşüşler hiçbir şey değil. Ben kriptoda ilk girdiğim zamanlarda arkadaşlar yüzde seksen, yüzde doksan içeride kaldım ya. Ki bunların ben bir kısmını zararına sattım. Daha sonra kendi kendime bazı stratejiler oturttuktan sonra, bakın benim çok net hatırlıyorum. Ee, hangi coin ee, onu yalan söylemiyorum şimdi ama fiyatları çok net hatırlıyorum. üç buçuktan, üç buçuk dolardan aldığım bir coin arkadaşlar bir dolara düştü. Bakın bir dolara düştü. bir nokta on, bir dolar on sent civarına kadar düştü. Ama ben bunu satmadım. O dönem e, başka paralarım vardı benim trade edebileceğim. Bunu satmadım ve bu coin tam bir buçuk ay sonra benim dört buçuk dolardan onu satmamı sağlayacak bir yükseliş yaptı. Yani bakın yüzde çarpı dört yaptı neredeyse bir buçuk ayda. Yani çarpı dört yapabiliyor. Buranın volatilitesiyle borsanın volatilitesi evet bir değil ama borsadaki düşüşler de zaten öyle yüzde dört yüz, yüzde üç yüz düşüşler görülmüyor zaten. Şurada yüzde sekiz düşmüş. Buralardan rahatlıkla çıkabiliriz. Dediğim gibi ben çarpı dört yaparak içinden çıktığım e, ürünler hatırlıyorum. O yüzden bunlarla moralinizi bozmayın. Moralinizi bozduğunuz her zaman kendinizi geliştirmek için e, var olan zamandan çalınmış bir zamandır. Bırakın siz kendinizi geliştirin. Gidin psikoloji videoları izleyin. Trade psikolojisi üzerine yazılar okuyun. Bakın İbrahim Hoca vardır. Borsa analizinden nokta com'da çok güzel yazılar yazar. Kendisini Twitter'dan takip edebilirsiniz. Psikoloji üzerine Türkiye'de yazan e, birkaç kişi, yani trade psikolojisi üzerine birkaç kişiden biridir belki de. Onun yazılarını mutlaka okuyun. Efload vardır. E, Price Action'ın üstadıdır. Mükemmel bir adamdır. Açın Efload'un videolarını izleyin. Alpha Crypto var yine. Price Action üzerine ücretsiz mükemmel dersler veren bir e, hanım hanımefendidir kendisi. Onun videolarını izleyin. Yani ben onların videolarını belki yanlış hatırlamıyorsam Alpha Crypto'nun doksan yedi videoluk bir Price Action e, video serisi var. Yani bu da nereden baksak bir otuz kırk saat ediyordur. Uzun uzun bunların yan videoları da var. Ya ben bunu iki kere bitirdim. Ben bu eğitimi daha önce iki kere bitirdim. Ve hala da gün aşırı açar oradan rastgele bir video izlerim. Yani çünkü illaki kendimizi geliştirmemiz gereken, üstüne koymamız gereken, yanlış hatırladığımız, hepimiz insanız şeyler var. Bunları oturtmak isterim. Yani Efload ne yazarsa, ne çizerse üstüne gide gide incelerim. Onun grafiğini alır indirir kendi bilgisayarımda. Üzerinde yani çizerim ne yapmış, burada bunu niye yapmış, orada bunu niye yapmış. Ya işte İbrahim Hoca ne yazarsa okurum.
Ya birkaç tane daha böyle insan var benim. Çok ciddi takip ettiğim, sizin de olsun. E, belli insanlar olsun. Bunlar sizin kendinizi geliştirme yolundaki öncüleriniz olsun. Çünkü tek başınıza e, zor olacak bir şey. Birkaç öncünün olması gerekiyor. Birkaç e, takip edebileceğiniz insanın olması gerekiyor ve olabiliyorsa mutlaka İngilizce bilmeniz gerekiyor. Çünkü Türkçe kaynak gerçekten çok az. İngilizce bilirseniz önünüz çok daha iyi açılır. Ya bu söylediğim isimlere bakın, takip edin. Ben elimden geldiğince sizlere yardımcı olmaya çalışacağım. Moralinizi bozmayın. Bakın özellikle borsa için söylüyorum. Ya bunlar düşüş değil. Buralardan rahatlıkla çıkarız. Sabredin ya da stop olun. Ben kimim sorusunun cevabını bulun. Ondan sonra sabredin ya da stop olun. Yardımcı olabileceğim herhangi bir konu olursa bana yazmaktan çekinmeyin. Mesajlara bazen geç dönüyorum ama bazen ben yoğun oluyorum. Bazen ardı arkasına çok mesaj geliyor. Dönüş yapamıyorum. Ama mutlaka dönerim. Ee, geç cevap verdiklerim kusura bakmasın. Yani görmezlikten gelmiyorum. Gerçekten denk gelmesini bekliyorum zamanımın. Onlar dışında sanırım söyleyeceğim bir şey yok. Bir saatlik endeksin şu an şöyle bir görüntüsü var. Ee, yine biraz alıcıyla kapattık fark ettiyseniz. Ee, bir düşen trend oluştu. Yarın burayı kırarsak eğer başlangıçta yeniden biraz yükseliş görebiliriz. Umarım satıcılı başlamaz ya da buradan red yiyip tekrar burayı ziyaret etmez. Yani açıkçası çok da <laughs> endeksle ilgili tekniksel de yorum yapmak istemiyorum. Çünkü yani öğlen bir tweet attım. Bitcoin'in volatilitesi bu kadar değil şu an. Yani o kadar oynak ki borsa, ben anlam veremiyorum çok fazla. Bu kadar hızlı olmasını gerektirecek ne var şu an ortamda bu kadar satıp alıp, yani çok hızlı hareket ediliyor yani <laughs> sanki biri alıyor ondan sonra satıyor tekrar almak için düşüyor. Garip şeyler, çok da fazla irdelemek, kurcalamak istemiyorum. Ee, bu şekilde söyleyeceklerim bunlar. Kendinizi üzmeyin ve kendinizi geliştirmeye devam edin. Lafı da uzatmak istemiyorum. Ee, kendinize iyi bakın. Yarın yeni videoda görüşmek üzere. Umarım bol bol yeşilli bir gün olur. Birazdan da Twitter'a birkaç grafik atacağım. Orada da sohbete devam ederiz. Görüşmek üzere arkadaşlar.